Kırmızı frenk üzümü, lezzetli meyvesi ve zengin besin değerleriyle bilinen popüler bir bitkidir. Ancak, bu bitki de çeşitli hastalıklar ve zararlılar tarafından etkilenebilir. Bu makalede, kırmızı frenk üzümünün başlıca hastalıkları ve zararlıları hakkında bilgi edineceksiniz. Ayrıca, bu sorunları nasıl tedavi edebileceğinizi ve zararlılarla nasıl mücadele edebileceğinizi öğreneceksiniz. Kırmızı frenk üzümünün en yaygın hastalıklarından biri mildiyödür. Bu hastalık, bitkinin yapraklarında beyaz lekelerin oluşmasına neden olur. Ayrıca, yapraklar sararır ve düşer. Ejder meyvesi de kırmızı frenk üzümünü etkileyen başka bir hastalıktır. Bu hastalık, meyvenin kabuğunda çatlaklar ve kahverengi lekeler oluşmasına yol açar. Kırmızı frenk üzümünün zararlıları arasında en yaygın olanı akarlar, yaprak bitleri ve kurtçuklardır. Akarlar bitkinin yapraklarında beyaz tüylü lekeler oluşturur ve yaprakların solmasına neden olur. Yaprak bitleri ise bitkinin yapraklarında sarı lekelerin oluşmasına yol açar. Kurtçuklar ise meyvelerin içine girer ve onları besler. Bu da meyve kalitesini olumsuz etkiler. Kırmızı frenk üzümünün hastalıklarını tedavi etmek için öncelikle etkilenen bitki kısımlarını temizlemeli ve onları yok etmelisiniz. Ardından, bitkiyi uygun bir fungisit veya pestisit ile tedavi etmelisiniz. Ayrıca, bitkiye yeterli miktarda su ve gübre vermek de önemli olacaktır. Zararlılarla mücadele etmek için ise etkilenen bitki kısımlarını temizlemek, böcek ilacı kullanmak ve bitkinin etrafına tuzak kurmak gibi yöntemlerden yararlanabilirsiniz. Kırmızı frenk üzümünün hastalıkları. Kırmızı frenk üzümü, sağlıklı büyüme ve verimli bir hasat için çeşitli hastalıklarla karşı karşıya kalabilir. Bu hastalıklar üzüm bağlarında yaygın olarak görülür ve bitki sağlığını olumsuz etkileyebilir. Hastalıkların erken teşhisi ve tedavisi önemlidir. Böylece üzüm bağları korunabilir ve sağlıklı üzüm üretimi sağlanabilir. Aşağıda kırmızı frenk üzümünün başlıca hastalıkları ve bunlarla mücadele yöntemleri bulunmaktadır. Hastalık tedavi yöntemleri mildiyo. Mantarlara karşı ilaçların kullanılması, hastalıklı yaprak ve sürgünlerin temizlenmesi, oidium fungisitlerin kullanılması, hastalıklı kısımların temizlenmesi ve imha edilmesi, siyanokrokot kimyasal ilaçlar kullanılarak hastalıkla mücadele, tutulum, hastalıklı yaprak ve sürgünlerin kesilip imha edilmesi, fungisit uygulaması. Kırmızı frenk üzümü ayrıca zararlı böceklerin saldırısına da maruz kalabilir. Bu zararlılar, yapraklara, sürgünlere ve üzüm salkımına zarar verebilir ve üzüm hasadını olumsuz etkileyebilir. Zararlı böceklerle mücadele ederken doğal pestisitler kullanılması çevre dostu bir çözüm olabilir. Üzüm bağlarında yaygın olarak görülen zararlı böcekler arasında yaprak bitleri, kırmızı örümcek, üzüm güvesi ve üzüm sineği bulunmaktadır. Bu zararlıların kontrolü için biyolojik mücadele yöntemleri ve doğal pestisitler kullanılabilir. Kırmızı frenk üzümü hastalıklarının önlenmesi ve kontrol edilmesi için ayrıca bazı koruyucu yöntemler de uygulanabilir. Bu yöntemler arasında düzenli budama, doğru gübreleme, uygun sulama ve toprak işleme tekniklerinin kullanılması yer alır. Kırmızı frenk üzümü hastalıklarıyla başa çıkmak, uygun tedavi ve önleme yöntemlerinin kullanılmasını gerektirir. Bu sayede sağlıklı bir üzüm hasadı elde edilebilir ve verimli bir üzüm bağı yönetimi sağlanabilir. Kırmızı frenk üzümünün tedavi yöntemleri. Kırmızı frenk üzümü, çeşitli hastalıklara ve zararlılara karşı korunması gereken önemli bir bitkidir. Bu nedenle, bitki hastalıklarıyla mücadele etmek ve bitkileri tedavi etmek için bazı yöntemler kullanılmalıdır. İşte kırmızı frenk üzümünün tedavi yöntemleri. Mantar hastalıkları. Kırmızı frenk üzümlerinde sıkça görülen mantar hastalıkları, bitkilerin büyüme ve verimini olumsuz etkileyebilir. Mantar hastalıklarına karşı etkili tedavi yöntemleri şunlardır. Bitkileri düzenli olarak kontrol edin ve enfekte olan bitkileri hemen çıkarın. Mantar hastalıklarının yayılmasını önlemek için bitkilere zarar vermeyen fungisitler kullanın. Bir mantar hastalığı outbreak tespit edildiğinde, bitkiler için uygun fungisit uygulayın ve tedaviyi tamamlayın. Böcek zararlıları. Kırmızı frenk üzümü, böceklerin saldırısına sıkça uğrayan bir bitki türüdür. Böcek zararlılarına karşı etkili mücadele yöntemleri şunlardır. Bitkileri düzenli olarak kontrol edin ve zararlıları tespit etmek için yaprakları inceleyin. Kimyasal böcek ilaçları yerine, doğal pestisitler ve böcek savar bitkiler kullanarak zararlıları uzak tutun. Zararlı böcekleri elle toplayarak ve bitkileri temizleyerek mücadele edin. Hastalıklara karşı önlemler. Kırmızı frenk üzümünü hastalıklardan korumak için aşağıdaki önlemler alınmalıdır. Bitkilerin uygun bir şekilde sulanması ve beslenmesi sağlanmalıdır. Bitkilerin gerektiği gibi gübrelenmesi ve toprak pH seviyesinin kontrol edilmesi önemlidir. Bitkiler arasında yeterli mesafe bırakarak havalandırmayı sağlayın ve bitkileri iyi şekilde destekleyin. Profesyonel yardım. Eğer kırmızı frenk üzümü bitkilerinizde ciddi bir hastalık veya zararlı sorun varsa, uzman bir bahçe uzmanından veya tarım teknisyeninden yardım almak önemlidir. Profesyonel yardım, hastalıkları teşhis etmek ve etkili tedavi yöntemleri sağlamak için önemlidir. Yukarıda belirtilen tedavi yöntemleri, kırmızı frenk üzümü bitkilerinizi hastalıklardan korumaya ve verimli bir şekilde yetiştirmeye yardımcı olacaktır. Bitkilerinizi düzenli olarak kontrol etmek ve gerektiğinde önlemler almak, sağlıklı ve üretken bir kırmızı frenk üzüm bahçesi elde etmenizi sağlayacaktır. Kırmızı frenk üzümünde yaygın zararlılar. Kırmızı frenk üzümünün verimini etkileyen birçok zararlı bulunmaktadır. Bu zararlılar, üzüm bağlarına zarar verirken aynı zamanda diğer bitkilerde de yayılabilir. Bu nedenle, zararlıların tanınması ve mücadelesi önemlidir. Ağustos böceği. Ağustos böceği, yapraklar üzerinde beslenir ve bitkinin besin almasını engelleyebilir. Yapraklarda sararmaya, kurumaya ve izler oluşmasına neden olur. Mücadele için yaprakları zararlı larvalardan temizlemek ve kimyasal böcek ilaçları kullanmak gerekebilir. Kırmızı örümcekler. Kırmızı örümcekler, yaprakların üst yüzeyinde örümcek ağ gibi bir yapı oluşturur. Bu zararlılar yaprakları sarartır, üzerinde lekeler oluşmasına neden olur. Mücadele için bitkiye su püskürtmek ve tarım ilaçları kullanmak gerekebilir. Fide böceği, fide böceği, yapraklar üzerinde böceklerin beslenme izleri bırakır. Ayrıca, meyvelere zarar vererek kalite ve verim kaybına neden olur. Mücadele için bitkileri düzenli olarak kontrol etmek ve zararlı böcekleri temizlemek önemlidir. Frenk üzüm sinekleri, frenk üzüm sinekleri, frenk üzümü meyvelerine zarar verir ve meyvelerde çürümeye neden olur. Mücadele için bitkileri düzenli olarak kontrol etmek, zararlı sinekleri tespit etmek ve kimyasal böcek ilaçları kullanmak gerekebilir. Kök nematodu, kök nematodu, köklerde büyüme bozukluğuna neden olur ve bitkinin su ve besin almasını engeller. Mücadele için uygun toprak tedavisi ve kök nematoduna dayanıklı çeşitler kullanmak önemlidir. Bunlar sadece kırmızı frenk üzümünde yaygın olarak görülen zararlılardan bazılarıdır. Bitki sağlığı için zararlıların erken tanınması ve uygun mücadele yöntemlerinin uygulanması önemlidir. Kırmızı frenk üzümünde zararlılarla mücadele. Kırmızı frenk üzümü, çeşitli zararlılarından etkilenebilen bir bitkidir. Bu zararlılar, bitkinin yapraklarını, dallarını ve meyvelerini etkileyebilir ve ciddi hasarlara neden olabilir. Bu nedenle, kırmızı frenk üzümünün zararlılarla mücadelesi önemli bir konudur. İşte kırmızı frenk üzümünde sıklıkla görülen bazı zararlılar ve mücadele yöntemleri. Kırmızı örümcek akarı, bu zararlı, yaprakların altında beyaz örümceklerin görünmesine neden olur. Mücadele için bitkilerin düzenli olarak sulanması, örümcek akarının üremesini engelleyebilir. Ayrıca, akarları temizlemek için bitkileri suyla yıkamak da etkili olabilir. Frenk üzümü güvesi, bu zararlı, meyvelere zarar vererek içindeki sıvıyı emer. Mücadele için, zararlı yumurtalarını tespit etmek ve temizlemek önemlidir. Ayrıca, zararlıyı tutan tuzaklar kullanabilir ve kimyasal insektisitlerden kaçınabilirsiniz. Kırmızı frenk üzüm yaprak biti, Bu zararlı, yaprakların altında bulunur ve yaprakların sararmasına ve kıvrılmasına neden olur. Bitkiyi düzenli olarak sulamak ve bitkiyi temizlemek için su püskürtmek, yaprak bitleriyle mücadelede etkili olabilir. Bunlar sadece kırmızı frenk üzümünde sıkça görülen zararlılardan bazılarıdır. Zararlılarla mücadele etmek için her zaman bitkinin durumunu gözlemlemek ve uygun tedbirleri almak önemlidir. Kimyasal olmayan yöntemlerle mücadele etmek genellikle daha sağlıklı bir seçenektir ve doğal pestisitler kullanmak da etkilidir. Kırmızı frenk üzümü yetiştiricilerinin bitkilerini düzenli olarak kontrol etmeleri ve zararlıların erken teşhis edilmesi durumunda hızlı bir şekilde müdahale etmeleri önemlidir. Bu şekilde bitkilerin sağlığı ve verimi korunabilir ve hasar önlenmiş olur. Sonuç olarak, kırmızı frenk üzümünde zararlılarla mücadele etmek önemli bir işlemdir. Zararlıları kontrol altına almak için uygun yöntemler kullanmak ve bitkinin düzenli olarak bakımını yapmak gereklidir. Bu şekilde, sağlıklı ve verimli bir kırmızı frenk üzümü hasat edilebilir. Kırmızı frenk üzümü için doğal pestisitler. Kırmızı frenk üzümünün hastalıklarından ve zararlılarından korunmak için doğal pestisitler kullanmak önemlidir. Bu doğal pestisitler, kimyasal içermeyen ve çevreye zarar vermeyen maddelerdir. Aşağıda, kırmızı frenk üzümü için kullanabileceğiniz bazı doğal pestisitler bulunmaktadır. Sabunlu su, bir litre suya bir tatlı kaşığı sabun ekleyerek elde edilen sabunlu suyu bitkilerinizi püskürtmek için kullanabilirsiniz. Bu karışım, zararlı böcekleri ve hastalık yapıcıları engelleyerek üzüm bitkilerinizi korur. Sarımsak suyu, bir baş sarımsağı ezerek suyla karıştırın ve bir gece bekletin. Sonra süzerek elde ettiğiniz sarımsak suyunu bitkilerinize püskürtün. Bu, üzüm bitkilerinde dahil olmak üzere birçok zararlıyı uzak tutar. Soğan suyu, bir soğanı ezerek suyla karıştırın ve birkaç saat bekletin. Ardından suyu süzerek elde ettiğiniz soğan suyunu bitkilerin üzerine püskürtebilirsiniz. Bu da zararlıları engellemek için etkili bir doğal pestisittir. Bu doğal pestisitlerin düzenli olarak kullanılması, kırmızı frenk üzümü bitkilerinizi sağlıklı tutmanıza yardımcı olacaktır. Ancak, herhangi bir pestisit kullanmadan önce bitkilerinizi dikkatlice incelemeniz ve doğru seçim yapmanız önemlidir. Gerekirse bir uzmana danışarak daha fazla bilgi alabilirsiniz. Kırmızı frenk üzümü zararlıları ve bunlarla mücadele yöntemleri. Kırmızı frenk üzümü yetiştiriciliği yaparken, bitkiyi etkileyen çeşitli zararlılarla karşılaşabilirsiniz. Bu zararlılar bitkinin büyümesini, verimini ve sağlığını olumsuz etkileyebilir. Ancak, doğru mücadele yöntemleriyle bu zararlılarla başa çıkabilir ve bitkinizin sağlıklı gelişimini sağlayabilirsiniz. Afidi kontrol etmek için, afidler, kırmızı frenk üzümü bitkilerinin yapraklarında ve saplarında zararlı olarak bulunabilir. Afidler, bitkinin besinlerini emerek yapraklarını sarartabilir ve büyüme geriliği yaşamasına neden olabilir. Afidlerle mücadele etmek için doğal bir böcek savar kullanabilir veya bitkinizi sprey ile tedavi edebilirsiniz. Küf mantarı ile mücadele etmek için, küf mantarı, kırmızı frenk üzümü yapraklarında ve meyvelerinde görülebilen bir hastalıktır. Bu mantar, bitkinin yapraklarına beyaz bir tabaka halinde yayılır ve yaprakları öldürebilir. Küf mantarlarıyla mücadele etmek için bitkiyi düzenli olarak kontrol etmeli ve varsa hastalıklı yaprakları keserek yok etmelisiniz. Salyangozlarla mücadele etmek için, salyangozlar, kırmızı frenk üzümü bitkilerinin yapraklarını ve meyvelerini yiyebilen zararlılardır. Salyangozlarla mücadele etmek için bitkinin etrafına tuz veya diatom tozu serperek salyangozların bitkiye yaklaşmasını engelleyebilirsiniz. Maya hastalığıyla mücadele etmek için, maya hastalığı, kırmızı frenk üzümünün yapraklarında ve meyvelerinde görülebilen bir hastalıktır. Bu hastalık bitkinin yapraklarına lekeler oluşturarak bitkinin ölmesine neden olabilir. Maya hastalığıyla mücadele etmek için bitkinizi düzenli olarak kontrol etmeli ve varsa hastalıklı kısımları keserek yok etmelisiniz. Kekik böceğiyle mücadele etmek için, kekik böceği, kırmızı frenk üzümü bitkilerinin yapraklarında ve meyvelerinde zararlı olarak bulunabilir. Bu böcekler bitkinin yapraklarını ve meyvelerini delerek zarar verebilir. Kekik böcekleriyle mücadele etmek için bitkinizi doğal bir böcek savar ile tedavi edebilir veya böcekleri elle toplayarak yok edebilirsiniz. Kırmızı frenk üzümü yetiştiriciliği yaparken, zararlılardan korumak için düzenli olarak bitkinizi kontrol etmeli ve tedavi yöntemlerini uygulamalısınız. Bitki sağlığını korumak için doğal yöntemler kullanmak önemlidir. Çünkü kimyasal mücadele yöntemleri bitkinin sağlığına zarar verebilir. Zararlılarla mücadele etmek için doğal pestisitler kullanarak bitkinizin sağlıklı ve verimli bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Kırmızı frenk üzümü koruma yöntemleri. Kırmızı frenk üzümü yetiştiriciliği sırasında bitkinin hastalıklardan ve zararlılardan korunması önemli bir konudur. Aşağıda, kırmızı frenk üzümü koruma yöntemlerini bulabilirsiniz. Hastalık önleme. bir. Sağlıklı tohum. Kırmızı frenk üzümü yetiştirmek için sağlıklı tohumlar seçmek hastalık riskini azaltacaktır. İkinci toprak düzenlemesi, toprağın pH dengesini düzenlemek, besin maddeleriyle zenginleştirmek ve drenajı iyileştirmek, bitkinin hastalıklara karşı daha dirençli olmasını sağlar. Üçüncü suyun dengelenmesi, kırmızı frenk üzümü bitkisi düzenli ve uygun miktarda suya ihtiyaç duyar. Fazla sulama bitkiyi hastalıklara karşı hassas hale getirebilir. Bu yüzden suyun düzenli ve dengeli bir şekilde verilmesi önemlidir. Dördüncü gübreleme, bitkiye uygun miktarda ve türde gübre vermek, bitkinin sağlıklı büyümesini destekler ve hastalıklara karşı direncini artırır. Zararlılarla mücadele, Birinci biyolojik mücadele, zararlıların doğal düşmanlarını kullanmak, kimyasal mücadeleye alternatif bir yöntemdir. Örnek olarak, zararlı böceklere karşı yararlı böceklerin kullanılması, zarar kontrolünde etkili bir yöntemdir. İkinci kimyasal mücadele, zararlı böcekleri kontrol etmek için belirli kimyasal pestisitler kullanılabilir. Ancak, kimyasal kullanımı sadece diğer yöntemlerle kontrol edilemeyen durumlarda tavsiye edilir ve doğal pestisitlerin kullanımı tercih edilmelidir. Üçüncü bitki sağlığına dikkat etme, bitkiyi düzenli olarak kontrol etmek, erken zararlı tespiti ve müdahale imkanı sağlar. Zararlıların yerleşimini ve yayılışını önceden engellemek, bitkinin hastalıklardan korunmasını sağlar. Dördüncü kültürel uygulamalar, kırmızı frenk üzümünün etrafındaki alanı temiz tutmak, kurumuş yaprakları ve diğer bitki kalıntılarını uzaklaştırmak, hastalık ve zararlıların yayılmasını engelleyecektir. Tedavi yöntemleri, birinci hastalıklı bitkileri izole etmek, hastalıklı bitkileri diğer bitkilerden uzak tutmak, hastalığın yayılmasını önlemek için önemlidir. İkinci hastalıklı yaprakları temizlemek, hastalıklı yaprakları düzenli olarak temizlemek, hastalığın yayılmasını ve bitkinin sağlığını korumak için önemlidir. Üçüncü uygun ilaçlama, hastalık belirtileri tespit edildiğinde, uygun ilaçlama yöntemleri kullanılmalıdır. Doğal ve organik ilaçlar tercih edilmelidir. Dördüncü profesyonel müdahale, şiddetli hastalık veya zararlı durumlarında, bir bitki uzmanından yardım almak önemlidir. Profesyonel müdahale, uygun tedavi ve koruma yöntemlerinin uygulanmasını sağlar. Kırmızı frenk üzümü yetiştiriciliğinde, hastalık ve zararlılarla mücadele etmek için önleyici yöntemlerin uygulanması ve düzenli olarak bitkiyi kontrol etmek önemlidir. Bu yöntemler sayesinde, bitkinin sağlıklı büyümesi ve hasat veriminin artması sağlanır. Kırmızı frenk üzümünün mildiyo tedavisi nasıl yapılır? Kırmızı frenk üzümünün mildiyo tedavisi için mantar ilaçları kullanılabilir. İlaçların kullanım talimatlarına uyulmalı ve kullanım dozları doğru şekilde ayarlanmalıdır. Kırmızı frenk üzümü zararlıları nelerdir? Kırmızı frenk üzümünün zararlıları arasında özellikle külleme, zeytin yaprak biti, Akdeniz meyve sineği ve örümcek akarları bulunmaktadır. Kırmızı frenk üzümünde zararlılarla mücadele için hangi yöntemler kullanılabilir? Kırmızı frenk üzümündeki zararlılarla mücadele için kültürel, biyolojik ve kimyasal mücadele yöntemleri kullanılabilir. Bunlar arasında düzenli budama, biyolojik mücadelede yararlı böcekleri kullanma ve kimyasal ilaçlama gibi yöntemler bulunmaktadır. Kırmızı frenk üzümünün hastalıkları nelerdir? Kırmızı frenk üzümü çeşitli hastalıklara maruz kalabilir. Örneğin, külleme hastalığı, klorosis, mildiyö, kahverengi çürüklük gibi hastalıklar kırmızı frenk üzümünü etkileyebilir. Kırmızı frenk üzümünün hastalıklarını tedavi etmek mümkün mü? Evet, kırmızı frenk üzümünün hastalıklarını tedavi etmek mümkündür. Ancak her hastalık için farklı bir tedavi yöntemi uygulanması gerekebilir. Hastalığın tipine ve ciddiyetine bağlı olarak, kimyasal ilaçlar veya biyolojik kontrol yöntemleri kullanılabilir.